Gölgelendirme yapamıyor musun? Gel seninle gölgelendirme çeşitlerine bir bakalım. Birinci yöntem, tarama. Işığın geldiği yönü düşün. Objenin formunu takip et ve çizgileri bu yapıya göre yerleştir. Böylece hem gölgeyi hem de formu bir arada anlatabilirsin. Bu benim de favori yöntemimdir. İkincisi, cross hatching. Tarama gibi başlıyoruz ama üzerine forma uygun şekilde farklı yönde ikinci bir katman ekliyoruz. Çizgilerin kesiştiği yerler daha koyu gözüküyor. Tıpkı bir çizgi roman karesi gibi. Üçüncü yöntem, boyama. Kalın uçlu bir kurşun kalemle çizgi bırakmadan gölgeleri yavaş yavaş oluşturuyoruz. Daha gerçekçi ve yumuşak tonlar isteyenler için birebir. Dördüncü yöntem, ezerek dağıtma. Bu yöntem boyamaya çok benziyor ama bu kez devreye bir peçete giriyor. Kurşun kalem izlerini yedirerek dağıtıyoruz. Ufak bir not vereyim burada. Yetenek sınavına hazırlanıyorsan bu yöntemi ve boyamayı önermiyorum. Çünkü hocalar çizgi yönlerini görmek ister. Beşinci yöntem, noktalama. Belki en sabır isteyen ama en karakteristik sonuçları veren teknik. Formu takip ederek tek tek noktaları ve gölgeleri oluşturuyoruz. Doku hissi cabası. Son olarak karalama. Serbest ama bilinçli bir şekilde kalemi kağıt üzerine gezdirerek forma uygun olarak koyu alanlara yoğunlaştırarak gölge oluşturuyoruz. Doğru uygulandığında en özgün sonuçları bu yöntemle alabilirsin. Eğer bu teknikler sana faydalı olduysa bir tane beğenini alırım. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.